Herkese merhaba arkadaşlar.
Oyunların Kralı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 25.000 liram var ve bu 25.000 lirayla arkadaşlar bir şey alacağım.
Ama o da sürpriz.
Biz şimdi alacağım zaten, videoyu izleyeceksiniz. Neyse.
Yani.
Bu arada evimde 62 like olmuş.
İçinden.
Arkadaşlar 85 elmasım var şu anda. 10 gün kaldı bunun da bitmesine. Acaba diyorum ki 270 elması 10 günde biriktirebilir miyim? Yani yaklaşık 190'larda bir şey yapıyor. Neyse. Şimdi gidiyor hemen ışına. Gizem'le bağlantı kuracağız bu arada ya. Onu unuttum ben videodan önce kurmayı.
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Gizem arkadaşlar.
Ben bir kere ablamın oyununa girdim PK XD'ye. Sonra bir baktım hiç kimse yok. Hiç kimse.
Gerçek.
Evet, herkes çıkmış oyunda.
Aa, ben onu denedim de yapamadım.
Berat diye birisi kalmıştı. O da çıktıydı.
Neyse tamam. Gizem'in evini buldum arkadaşlar. Işınlan Gizem hemen. Bugün kombinim birazcık arkadaşlar gıcık bir kombin.
Gördüm abla seni.
Ben her gün sırasıyla kıyafetlerimi giyiyorum ve bence aslında bunun altı ve üstü bu şekilde diye düşünüyorum. Hadi ışınlan ışınlan.
Ve ışınlanıyorum.
Şimdi arkadaşlar alacağım şey çok güzel bir şey ya. Ben bunu içten alıyorum arkadaşlar. Çok ister canım. Hadi Gizem biliyor zaten.
Evet. Normalde almak istemiyordu aslında.
Buradan alıyorum. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada özel eşyalar satan bir yer var.
Ayakkabı.
Buradan arkadaşlar şimdi ben açık konuşmak gerekirse şapkalarını hiç sevmedim.
Ben şapkaları zaten hiç sevmedim.
Hiç sevmedim. Kulaklıklarını sevdim de ben kulaklık takmayı sevmiyorum. Çantaları şunu sevdim. O da arkadaşlar şu unicornluyu sevdim. O da arkadaşlar yani unicorn değil. Onu da pek sevmedim. Şu biraz güzel de o da işte çantalarını da çok fazla ama var ya gözlükleri de biraz gıcık durmuyor mu sizce yani?
Evet. Şu hatta çok kötü.
Çok gıcık. Ama ayakkabılarından muhteşem olan bir şey var.
Muhteşem olan bir.
Aslında ben şuna bayılıyordum arkadaşlar ama elmaslı ve zaten yetmiyor elmasım, yetse de almam.
Evet.
Bunu sevmedim ayakkabı olarak. Bunu da sevmedim. Bunu da sevmedim. Bunu da sevmedim ama buna bayıldım. Şimdi bunu alıyoruz.
Abla. Benim yetecek param yok.
Evet arkadaşlar, abone olunduysa, like'lar da atıldıysa, bildirim zilleri de açıldıysa hemen aldım. Wow.
Abla hem sen oyna hem ben oynayayım, tamam mı?
Vay. Şu an tamam da şu an arkadaşlar ayakkabı bölümüne gittiğimizde özel bir ayakkabı oldu.
Televizyonda hem sen oyna hem ben oynayayım. Reklam geldi. Söyle.
Arkası mor ya, ben kafayı yemek istiyorum.
Evet, çünkü özel.
Evet ama ben yine de böyle çok özel şey almamıştım.
Abla beni bekle.
Gel hadi. Gizem şey olmuş neyse. Ben gidiyorum. Bu arada 85 elmas var. Zorla biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Cidden sizin için biriktirmeye çalışıyorum bunların hepsini. Ve ayrıyeten çıkartmaları da tamamlamaya çalışıyorum sizin için. Çünkü bununla da video gelecek. Gerçi birazcık pet çıkartmalarını çok zor tamamlarım.
Abla ben bunu yükselttim.
Fark ettim.
Tamam da pet çıkartmalarını biraz zor tamamlarım gibi geliyor. Saç çıkartmalarını yakında tamamlarım gibi geliyor.
Abla bir tane şey.
Yıldızlar çıkıyor arkasından. Vihu, çok güzel. Tabi özel gücü falan yok arkadaşlar. Yine sizinle paylaşmak istedim.
Abla ben bir bak biliyorum, yapalım mı? Bak hadi.
Yapsam mı? Videonun sonunda karar veririm onu. Videonun sonunda yaparız.
Suyla alakalı.
Belki. Ne?
Suyla. Denizle alakalı. İki tane hem de.
Arkadaşlar aslında benim bildiğim bir bug var. Şu şeyi yapalım bence Gizem. Şu Pet Paradise'deki bug'ı. Bence o çok eğlenceli bir bug. Hem arkadaşlar sever.
Ama yalnız çıkıp tekrardan girmemiz lazım.
Videoyu kapatırız yani orada.
Evet, orada videoyu kapatırız.
Ya arkadaşlar yarış devam ediyor deyip deyip duruyor bak.
Ben hatta şimdilik o bug'ı yapacağım.
Bir dakika arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Ben gizli çıkartmaları açtım bazı ama Gizem gösterme şu an, sakın üstüne tıklama. Bakın arkadaşlar bu bir gizli çıkarmaydı. Bu üstünde elma şapkası olan. Şu arkadaşlar sarı kıyafetli, şu hayvan eli olan işte. Onlar balon.
Allah bu arada o...
Gizli çıkartma aldım arkadaşlar ben bir sürü. Ve o gizli çıkartmaları şey yapacağız.
Ha, ben de bugün bunu almıştım abla.
Hadi gel. Gizem gel artık.
Yeni petleri.
Hayır.
Bug yapacağım.
Crazy Run'a gir önce. Beraber yaparız.
Bir ayı da alayım yine.
Evet. Arkadaşlar bu ne, oyun bug'a falan mı girdi? Bir saattir bekliyorum ha.
Herhalde. Dur orada şey yazmıyor mu kırmızı? Yok.
Çok sinir oldum. Ben bir girip tekrar ya da videoyu durdurayım ben, bu başlayacağı zaman açayım. Aynen şu başlasın da. Aba.
<laughs> Tamam açayım.
Durdurmadım hiç. Gerçekten. Şimdi burada ayakkabımı deneyeceğim. Ayakkabının bir denenecek özelliği yok ama olsun, bir kere gireyim yani, değil mi? Değil mi? Hatta bununla bir fotoğraf çekinelim Gizem gel.
Geliyorum.
Şu 12 saniyede.
Çıkamıyorum ama.
Tam orada olsan ben çekerim seni. Oo, çektim.
Nasıl?
Ayakkabım görünmedi ama ben ayakkabımla çekmek istiyordum. Hızlıca.
Ama yukarı çekersen görünür ayakkabın.
Dur bir.
Ama yine de iyi.
Kimse girmediyse ben hızlıca bir çekeyim.
Evet. Neyse görünmedim ama neyse.
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Of, çok fazla fotoğraf çekinmeyelim videoyu boş harcamadan. Hemen kutu alıyor muyum? Ya çok üzüldüm ya. Videoda bir kutu açtım.
Alıyorum.
Ne zaman ama.
İki maç.
Ya. İki maç yapamayız ki.
Niye?
Ama istersen videoyu durdururum. Sen maçını yaparsın. Hatta ben de yaparım bir tane. Böyle sen açacağın zaman videoyu başlatırım.
Ya, onunla bir kere ben de oynayacağım yalnız.
Haberin olsun abla.
Neyle?
Oh.
Ayakkabının bir özelliği yok aslında arkadaşlar. Sadece arkasından yıldızlar saçıyor. Ama insana bir neşe geliyor arkadaşlar. Nedense ben çok sevdim bu ayakkabıyı. Gizem aslında hayır abla alma, pantolonları biriktir dedi. Ben de dedim kıyafetleri yeni aldım dedim. Böyle değişik şeyler yapmak istiyorum dedim. Bunu yap. Sizce iyi yaptım mı? Tek odalı evi de almayı düşünüyorum ama şimdi değil arkadaşlar.
Abla bir şey diyeceğim.
Yeni aldım ev bir tane.
Bu ayakkabıyı aldıysan bütün ayakkabıları alacaksın demek oluyor.
Neden?
Çünkü bunu aldım artık.
Bir sürü daha ayakkabı var özel.
Biliyorum ama yine de bunu aldım.
Ya en azından pahalı olan bir ayakkabıyı aldın diyorsun değil mi?
Evet.
Yani zor olanını bir aradan çıkartmaya çalıştım aslında birazcık da öyle bir şey gibi oldu.
Ama yalnız 9 90 elmaslı çok güzeldi.
Ama hayır.
Ben onu çok seviyorum.
Arkadaşlar aslında ben bayağı şey için uğraşıyorum. Böyle elmas aslında benim bayağı umursadığım bir şey.
Kostüm için.
Yani bilmiyorum. Neyse. Bilet harcamayı da umursuyorum çünkü göre <laughs> şeyim var arkadaşlar. Bakın hatta şöyle göstereyim onu da.
Görev mi? Sen bitirdin mi?
Evet.
Ben bitirmedim.
Arkadaşım da bitirdi hatta. Gizem biraz geç kaldı arkadaşlar.
Evet çünkü ben hep düşüyorum.
Bu arada bakın arkadaşlar evime 200 kişi gezdi. Bayağı iyi oldu bu. 122 elmasım olabilirdi şimdi ama 57'sini harcadım neyse. Bakın burada 610 bilet 80 bin bilet harca var. Bunu yapmaya çalışıyorum. Bir de şu ev çıkartmasından bayağısını yapmış sayılırım aslında. Ama bilet çıkartması çok az kaldı.
Abla fotoğraf yerinden şeyini göster.
Evet arkadaşlar şöyle ben hemen bir de şeyimi göstereceğim arkadaşlar.
Bence. Hatırlatmışım.
Adımı ve numaramı şu şekilde oyunların kralı 155 numaramda. Neyse.
Zaten iyi kabul etmediğini biliyorsun.
Arkadaşlar ben videoda bir tane kutu açmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için videoyu durduracağım ve kutuyu alıp geliyorum.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar şu an ben bir maçımı bitirdim ama Gizem kutu açacağım abla dedi. Ne çıktığını söyleyelim arkadaşlar. De çok istedi, ben de kıramadım.
Evet.
Evet şimdi Gizem bitişe geldi. Ben mi açacağım sen mi?
Sen aç hadi.
Arkadaşlar Gizem bana çok güveniyor. 477 altın. 5 elmas.
5 elmas.
Oha arkadaşlar 5 elmas çıktı. Ve artı ekstradan bir tane de arkadaşlar böyle bir şifon yer gibi bir şey çıktı.
Evet. Arkadaşlar hani pembe çubuk kraker gibi oluyor ya.
Şöyle sarı bir masa var. Bir tane de böyle üstünde bir bitkisi var. Arkadaşlar bana Eymen XP öyle bir arkadaş geldi işte, adını XP adını okuyamıyorum. Bu arkadaş bir YouTuber mı acaba?
S, P, P, P.
Çok merak ettim. Yok değilmiş. YouTuber'larınki arkadaşlar şey yok. Ha tabii yine YouTuber olabilir de 0 0.
Şu anlıkla 4 kere oynarsam bir hakkım kalıyor.
Neyse tamam. Tamam şimdi ben kendi kutumu alacağım.
Kimin mi?
Geleceğim.
Evet arkadaşlar bitiriyorum. Burada ben en sona kaldım videoyu başlatayım derken. Aç.
Ben açayım mı?
Ben açacağım. 460 lira. Kesin elmas vermeyecek. Bana çok az veriyor. Bak bir elmas.
Ben bassaydım çok verirdi arkadaşlar.
Eşya verdim. Neyse. Hemen. Şimdi size bir bug göstermek istiyorum. Bu çok eğlenceli bir şey.
Ne bakı?
Sonra da videoyu kapatacağım. Pet para da bug'ı.
Dur abla ben de yapayım. Orada bulaşacak ikimiz.
Bunun için ama söyleyeyim şimdiden bir tane hayvanınız olması lazım.
Evet.
Ama öncelikle ben şuradan bir tane eşya almayı düşünüyorum.
Benim hayvanım vardı herhalde.
Arkadaşlar ben öncelikle şuradan bir tane eşya alacağım. Mavi kumanda salyasını.
Niye?
Bilmiyor musun? Ben görev tamamlamaya çalışıyorum.
Evet.
Pardon.
Benim
Arkadaşlar buradan bir tane hayvanınızı alıyoruz. Benim pompon var sadece. Pomponumu alıyorum.
Benim de 3 tane şeyim var.
Neyse boşver. Oyuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra burada saniye belirecek.
Abla orada ikimiz buluşalım.
Gizem ben girdim. Hızlı 23 saniye. Hayvanını da mı almadın Gizem?
Aldım.
Hızlı 19, 18, 17. Arkadaşlar şimdi burada bekleyin ve hayvanınızı şu şekilde bekleyin hayvanınızla. 10 saniye.
Tamam. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar son 2 saniye. Olmadı, çık.
Olmadı. Olmadı.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Olmadı ya.
Of.
Niye olmadı?
Allah.
Böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar işte.
İnternetten dolayı oluyor genelde.
Evet.
Ya çok kötü oldu bu ya.
Evet. Ama hiç kıpırdatmazsan o şey sevmek yeri gidiyormuş. Orada. Bak gitti.
Burada atırsam da.
Evet işte. Bilmiyorum.
Evet hadi ya artık bir bitmedi gitti bu saniyeler. Şuna bak, video 11 dakika oldu, 2 dakikalık video ya. Şimdi son 2 saniye kaldığında şu sevme butonuna tıklıyorsunuz ve hayvanınızı seviyorsunuz.
Basıyoruz.
Sonra burada hayvan göründüğünde ödüllerimi alayım diyorsunuz da çok zoruma gitti.
Ve hayvan görünür.
Çünkü zor. Benimki olmadı arkadaşlar.
Benimki oldu.
Evet, Gizem'i göstereyim bari. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Dolanabiliyordu.
Hareket edebiliyor.
Ama ben niye yapamıyorum, anlamıyorum bunu.
<laughs>
Ya benim tabletim sorun mu anlamıyorum ki ya.
Ben yapayım mı?
O değil, biraz zor seviyeyi görünce ben bekledim birazcık.
Evet.
Çok şey oldum, zor seviye görevim vardı, içim acıdı bir anda.
Arkadaşlar.
Yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Bugün size bu bug'ı ben göstereceğim, Gizem değil.
Ben göstereceğim.
Şu an Gizem orada, ben de Gizem'in yanına gideceğim. Hızlı olsa biraz süre.
2 saniye kadar seviyoruz.
Ve
Hayvan görünür görünmez çıkışımızı veriyoruz. Allah Allah bak.
ver ben yapayım, yapamıyorum.
Gizem yapacak.
Ben yapacağım.
Ben de Gizem'inkini de oynayacağım şu anda.
Köpeğimi çıkardım bu arada arkadaşlar.
Gizem'in aslında oyunu kasıyor. Direkt telefondan oynadığı için. Ben tabletten oynuyorum. Hiç oyun kasmadığı halde.
Arkadaşlar ben çok iyi yapıyorum böyle, çok iyi.
Övüyor da kendini. Bakın burada Hannah diye bir arkadaşımız oynuyor. Eminim o da şaştı şu an. Hannah ne ya?
<laughs> Çok komik bir isim.
16 görmüş. İyi. Aferin Hannah.
Abla sakın oraya girme.
Girdim Gizem. Bir de buradan kurtulamıyorsunuz açık. Deniyor evet. 3, 2. Girdim. Ben biraz...
Girdim. Hemen arkadaşlar hayvanımız görür görünmez çık. Olmuyor.
Olmuyor işte. Ben bir yapıp geliyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yine az süre kaldı. Neden başlattın, hani girip yapacaktın diyenler olabilir. Belki bazı arkadaşlarımız başka şekilde yapıyor. Bize göstermemek için ya böyle durdurdu diyebilir diye. Ödüllerimi alayım dedim.
Oldu.
Şimdi burada arkadaşlar kameraya giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Olmadı yine.
Ama arkadaşlar ablamı görebiliyoruz.
Ama hayvanım çöktü, bakar mısınız bir içeriye? Bu da böyle.
Onu sevebiliyor muyuz? Bir baksana burada. Kucağımıza alak.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz hayvan.
Hiçbir şey mi?
Ben ne yapacağım?
Hayvanı çıkart.
Çıkamıyorum da.
Bence arkadaşlar çıkıp tekrardan.
Arkadaşlar işte bak bu şekilde normalde. Neyse artık oyuna çıkıp tekrar girmem lazım. Onu da yapamayacağıma göre videoda. Neyse. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.